Merhaba, ben Doçent Doktor Mehmet Şahin AKINCI. Türkiye'deki çeşitli müzik eğitimi kurumlarında müzik eğitimi almakta olan öğrencilere yönelik ve müzik alanında çeşitli araştırmalar yapmakta olan bireylere yönelik paylaşımlarda bulunduğum kanala hoş geldiniz. Özellikle akademik bir çerçevede sizinle çeşitli paylaşımlarda bulunmayı hedefliyorum. Tabii ki nelerle karşılaşacağız bu kanalda? Ses eğitimi, koro eğitimi, birlikte söyleme, vokal ensemble üzerine çeşitli çalışmalar ve bu alanlarda solfej, bona çalışmaları. Ayrıca teorik paylaşımlarda da bulunacağız. Ve bunlar hangi alanlarda olacak? Müzik tarihi, opera tarihi, müzik kültürü ve bazen de müzik eğitiminin çeşitli alanlarına yönelik paylaşımlar olacak. Umarım bu paylaşımlar ve videolar sizlere faydalı olacaktır. Önceki videoları izleyerek kanal hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. İyi çalışmalar.